Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri birinci dönem sınav sonuçlarını bekliyoruz. Sınav sonuçlarınız hala açıklanmadı. Geçtiğimiz hafta kredileriniz yüklendi ama sonuçlarınız hala açıklanmadı. Kaç dersi geçtiniz, hangi dersleri geçtiniz, hangi dersten ne kadar puan aldınız? Bunları göremiyorsunuz, detayları göremiyorsunuz. Sonuçlarınız hala açıklanmadı. Sadece kredilerinizi görüyorsunuz. Öğrenci sayfanızda kredi bilgileri kısmı açık. Toplam kredinizi görebiliyorsunuz. Zorunlu derslerinizi görebiliyorsunuz. Birinci dönem sınavına girmeden önce krediniz kaçtı arkadaşlar? Şu an krediniz kaç? Bu şekilde toplam kredinize bakarak birinci dönem sınavından kaç kredi aldığınızı öğrenebiliyorsunuz. Kaç tane zorunlu dersi geçtiğinizi de buradan görebiliyorsunuz. Birinci dönem sınavında kaç tane zorunlu dersi geçtiyseniz şu anki toplam zorunlu dersinizden düşülmüş olarak şu an görüyorsunuz. Ancak hangi dersi geçtiniz, hangi dersten ne kadar puan aldınız bunları göremiyorsunuz, detaylarını göremiyorsunuz. Bunları ne zaman göreceksiniz arkadaşlar? Sınav sonuçları diye bölüm şurada çıktığında göreceksiniz. Veya dönem dersleri kısmına tıkladığınızda bu kısımlar açıldığında göreceksiniz. Dönem derslerine tıkladığınızda arkadaşlar bakın burada iki bin yirmi iki, iki veya üç olarak sizde görünür. En son girdiğiniz sınav iki bin yirmi üçe birinci dönemdi. Birinci dönem sınavından önceki sınavların burada dersleri görünüyor. Birinci dönem dersleriniz görünmüyor. Bunlar da sınav sonuçları açıklandığında görünecek. Bugün belki açıklanır diye bekliyorduk. Bugün haftanın ilk günü. Sınav sonuçlarınız biliyorsunuz yirmi dört Ocak'ta açıklanacak. Yani önümüzdeki çarşamba günü açıklanacak. O şekilde tarih verilmişti. Kredileriniz geçen hafta yüklendiği için sonuçlar da belki dedik birkaç gün erken açıklanır de demiştik ama muhtemelen yirmi dört Ocak'ı bekleyecekler. yirmi dört Ocak'ta net olarak sonuçlarınızı açıklayacaklar. O şekilde görünüyor arkadaşlar. Yarın açıklanmazsa zaten diğer gün açıklanmış olacak. Diğer gün yirmi dört Ocak oluyor. Yani sonuç olarak sonuçlarınızı birinci dönem sınav sonuçlarınızı en geç yarın değil de öbür gün çarşamba günü göreceksiniz. İkinci dönem için de arkadaşlar birinci dönem sınav sonuçları açıklandıktan sonra kayıt yenileme işlemlerinizi yapacaksınız. İkinci dönem kayıt yenileme işlemlerinizi beş Şubat'a kadar yapabileceksiniz. Açık öğretim liseleri ilk kayıt işlemleri için de arkadaşlar uzatma geldi. Bugün tarihler güncellendi. yirmi iki Ocak olarak tarih verilmişti. beş Ocak yirmi iki Ocak arası ilk kayıt işlemleri yapılıyordu. Bugün de ayın yirmi ikisi arkadaşlar, zaten uzatılır diye biz daha önceden de bahsetmiştik. İlk kayıt işlemlerini kayıt yenileme tarihinin son gününe kadar yani beş Şubat'a kadar uzatırlar diye düşünüyorduk ama yirmi dokuz Ocak'a kadar şu an için uzatma yapılmış. yirmi dokuz Ocak'a kadar ilk kayıt işlemlerinizi Açık Öğretim Ortaokulu ve Açık Öğretim Liselerine yapabiliyorsunuz. yirmi dokuz Ocak hangi güne denk geliyor?
Önümüzdeki pazartesi gününe kadar yapabiliyorsunuz. Pazartesi gününe kadar uzatma yapıldı arkadaşlar. Bir hafta uzatılmış oldu. Muhtemelen bu beş Şubat'a kadar gider arkadaşlar. beş Şubat'a kadar muhtemelen ilk kayıt işlemlerini de uzatırlar. Ancak sizler arkadaşlar tabii ki yirmi dokuz Ocak sonmuş gibi, burada verilen tarih sonmuş gibi ilk kayıt işlemi yapacaksanız açık öğretim liselerine, açık öğretim ortaokuluna ilk kayıt işleminizi yirmi dokuz Ocak'a kadar yapın. İlk kayıt işleminizi nasıl yapacağınıza dair de kanalımızda videolarımız var. Önceki videolarımıza bakarsınız arkadaşlar. İlk kayıt işlemleri ne şekilde yapılıyor? Burada video paylaşmıştık. Linkini bu videonun altına da bırakırız. Şuradaki videomuz arkadaşlar, bunu izleyerek ilk kayıt işlemlerinizi yapabilirsiniz. Gerekli evraklardan da burada bahsettik. İşlem sıralaması, ücret yatırma, hangi evraklar gerekli, ne durumdaki kişiler ne şekilde evrak hazırlayacaklar. E-okulda kaydınız yoksa farklı belgeler isteniyor. Ortaokul mezunuysanız farklı isteniyor. Ara sınıflardan ayrıldıysanız farklı evraklar isteniyor. Hepsinden bu videomuzda bahsettik. İlk kayıt işleminizi yapacaksanız ve durumunuz ne şekildeyse açık öğretim liselerine kayıt yapabilirsiniz arkadaşlar. Linkini bu videonun altına da bırakırız. Konuyu toparlayalım arkadaşlar. İlk kayıt işlemleri yirmi iki Ocak'ta bitiyordu. Yani bugün sondu. yirmi dokuz Ocak'a kadar uzatıldı. Diğer işlemlerde bir değişiklik yok. Kayıt yenileme işlemlerinizi beş Şubat'a kadar yapabiliyorsunuz. Birinci dönem sınav sonuçları açıklandıktan sonra beş Şubat'a kadar kayıt yenileme işlemlerinizi ikinci dönem sınavı için yapabiliyorsunuz. Örgün liselerden geçişler için arkadaşlar otuz bir Ocak beş Şubat tarih. Bu tarihler arasında gerekli şartları sağlıyorsanız, geçiş için gerekli şartları sağlıyorsanız otuz bir Ocak beş Şubat arası geçiş yapabilirsiniz. Açık öğretim liselerine geçiş yapabilirsiniz. Geçiş işlemlerinizi ne şekilde yapacaksınız? Açık öğretim lisesine ilk kayıt olur gibi yapacaksınız arkadaşlar. İlk kayıt videomuzu izleyin. Açık öğretim liselerine geçiş yapanlar da aynen açık öğretim lisesine ilk kayıt olur gibi geçiş işlemlerini o şekilde yapacaklar. Videonun linkini zaten bu videonun açıklamalar kısmına da bırakacağız. Az önce ilk kayıt videomuzu göstermiştik. Geçiş yapmak isteyenler de, şartları taşıyanlar tabii ki geçiş yapabiliyor. Herkes geçiş yapamıyor. Örgün liselerden açık öğretim liselerine geçiş yapacak olanlar da ilk kayıt videomuzu izleyerek geçiş işlemlerini yapabilirler. Birinci dönem sınav sonuçlarınız en geç çarşamba günü açıklanır. Yarın da açıklanabilir. Çarşamba günü en geç açıklanacaktır. Birinci dönem sınavında mezun olanlar zaten sonuçlarını görebiliyorlar. Şuradaki videomuzda bahsettik. Mezuniyet işlemlerinden de bahsettik. Birinci dönem sınav sonuçlarına göre liseden mezun olduysanız şu an sınav sonuçlarınızı görebiliyorsunuz.
Çarşamba günden itibaren sayfanız kapanmış olacak arkadaşlar. Tekrar söyleyelim, mezunlara tekrar hatırlatalım. Çarşamba günden sonra öğrenci sayfanıza erişemeyeceksiniz. Şu an bakın arkadaşlar, sonuçlarınıza mı bakacaksınız, diploma puanınıza mı bakacaksınız? Adresinizi mi güncellemeniz gerekiyor? Güncellemeniz gerekiyorsa güncelleyin. Diplomanız çünkü adresinize göre, sistemdeki adresinize göre gönderilecek. Çarşambadan sonra öğrenci sayfanıza erişiminiz olmayacak. O yüzden çarşambaya kadar bu işlemlerinizi yapın. Mezun olanlar için söylüyoruz arkadaşlar. Tabii ki mezun olamayanlar her zaman sayfalarına girebilirler. Birinci dönem sınavı için kaydınızı yeniledikten sonra arkadaşlar bakın şurada ders seçimi videomuz var. İkinci dönem sınavı için hazırladığımız ders seçimi videomuz var. İkinci dönem derslerinizi ders seçimi videomuzu izleyerek seçebilirsiniz. Linkini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakırız. Birinci dönem sınav sonuçları açıklandıktan sonra ikinci dönem için kayıt yenileme yapacaksınız. Kaydınızı yeniledikten sonra da ikinci dönem derslerinizi seçeceksiniz. Ders seçimi işlemlerinizi de arkadaşlar şuradaki videomuza göre yapabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şu an açık lisede ne durumdayız? Videomuzda özetlemiş olduk. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.